9. soru arkadaşlar. InSight uzay aracı ile ilgili olarak seçenekteki yorumlardan hangisi yanlıştır demiş. InSight uzay aracı Mars'ın iç kısımlarını incelemek için tasarlanmış. NASA tarafından 5 Mayıs 2018'de gönderilmiş ve bu güneş panelleri tozlandığı için kendisini şarj edememiş. Ondan sonra çalışamamış. Dünya ile iletişimi kopmuş. Sonra da NASA görev süresinin dolduğunu açıklamıştır. Bakalım. Çalışması için gerekli enerjiyi güneşten elde ediyor. Evet, güneş panelleri var. Güneşten elde ediyor. Mars yüzeyinden elde ettiği görüntüleri dünyaya gönderiyor. Görev süresinin dolmasının ardından uzay çöpü. Bu zaten arkadaşlar genel bir bilgiydi. Uzaya gönderdiğimiz araçlar görev süresi dolunca artık çalışamaz hale gelince uzay çöpü, uzay kirliliği oluyordu. Mars'ın yörüngesine konumlandırılmış yapay bir uydudur. Mars'ın yörüngesine değil diyerek Mars'a biz konumlandırmışız. O yüzden 9. soru Adana oluyor arkadaşlar.